Biyopsi nasıl yapılır? Tarihte yapılan ilk biyopsi on birinci yüzyılda Ebu'l Kasım tarafından yapılmıştır. Tiroid nodülünden iğne ile alınan parçanın değerlendirilmesi şeklinde gerçekleştirilmektedir. Üzerinden bin yıl gibi bir süre geçmesine rağmen tiroid nodüllerinde iğne ile yapılan biyopsi hala vazgeçilmez bir yöntem olarak kullanılmaktadır. Organın içindeki kitlenin en uygun hangi yöntemle görülebildiği belirlenir. Bu sayede organdaki lezyonun yeri kesin olarak tespit edilmiş olur. Sonrasında da acı duyulmaması için cildin altına ve cilde lokal anestezi uygulanır. Yapılan anesteziden sonra iğne belirlenen lezyona girilerek küçük parçalar alınır. Parçalar patoloji laboratuvarına yollanarak analizleri yapılır.